Eh, evet arkadaşlar, bugünkü videomla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynayacağız ama görev yapacağız. Yapacağız. Ben sadece dört tur attım. Ve buradakilerini de alalım. Burada ücretsiz şeyler var. Bak, günlük veriyor artık. Brawl Stars. Ama bunu illa da bırakacak yani. Hmm. İyi, krediler iyi. Mini sprey. Yok, seni almayayım. Burada. Sen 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 sen. Hı. Sizi de e, e, sizinle beraber video falan çekmemi istiyorsanız, yani videoma katılmak istiyorsanız sadece bu yorumu buna I D'nizi yazmanız. I D sadece. Şu anlıkla kötü durumdayız. Aklım çıktı. Aa, ölüyorum. Can can can. Aha. Seni bir daha. Hayır, hayır, hayır. Aha, kazandık. Oo, gümüş hiç. Burada günlük soru yapmaya başlıyorum. Başlayayım mı yani? Başlıyorum dediğim. Hatalı söyledim. Pardon. Burada. Seni bir deneyeyim. Sizce ben bu karakterle e, maçı kazanacak mıyım? İlk şuraya bir gideyim. Hadi.
Dur bir. Heh. Hadi. Uy. Bu karakter. Aa, özel gücümü herhalde son anda basamadım da. Ulan. Merak etmeyin, ben giderim. Heh. Tekrar ben. Ulan ben üç ve bir attım ya. Ölmem tabii normal. Koş sen Bibi, niye hala da orada duruyorsun? Aha, aha. Lan. Ah be. Hadi hadi. Kit'in üzerine atlasaydın ya Kit. Bizim Kit değil, Kit'in üzerine atlasaydı güzel olacaktı da. Siz onunla ilgilenin, ben gidiyorum. Aa, hiç kimse yok. Hiç kimse yok burada koruyacak. Üzerine atlamazsın değil mi?
Hey, take it easy, bro.
Aha. Şöyle kendimi bir kurtar. Aldık onu. Tekrar. One, two, three, four. Hadi hadi öndeyiz öndeyiz öndeyiz. Öndeyiz hadi. Hadi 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 hadi. Ya. Kaybettik be. Neyse en azından bir tane görev yaptım. Ya ne yaptım? Gerçi yanlış kelimeleri belirtmeyin. Ama en azından iyi iş de gördüm. Soygun. En sevmediğim harita. Güvenli bölge. Ama bu karakterle hiç denemedim. Umarım karşıya Frank yoktur ve yok. Frank olsaydı aksesuarıyla bir beni bir çeker. Ne oluyorsa oluyor artık. Hı. Hı. Aha. Hı. Ah. O nasıl oldu?
Of course I win.
Ha, Bali. Deli. Hı. iki ve bir attım. Adam orada, adam orada. Hı.
Heh. Saldırın. Dı dı dı. Aa. Durun lan. Emz vurmayı düşünüyor mu? Hı? Aha. Hı? Şurada bozulabilir. Aa. Aa. Hı? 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 Hayır. Aa, geçemezler, geçemezler. Korumaya devam. Geçemezler. Geçtiler. Hop. Tut tut tut. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ezan da okunuyor şu an burada. Ama harika ilerliyoruz. Harika ilerliyoruz. Bir ilerleyiş yaptım. Bizimkilere seviye oldu. Hı? Ah. Neyse. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bunu da yaptık. Aa, son iki görev herhalde. Ya. İki görevi e, bir yapayım. Yani iki turda bir yapayım. Belki sonra sürpriz yapabilirim. Yok ya da bir sürpriz yapacağım. Yapayım mı yapmayayım mı yapayım mı yapmayayım mı? He, yapayım yapayım. Evet. Heh. Başladık. O değil de şu Brawl Stars'a gelen buffinler ne işe yarıyor ben merak ettim. Ne işe yaradıklarını bilen biri lütfen bana söylesin. Hop, şunu şöyle aldım. Aldım kaç, aldım kaç. Hadi. Adamın canı son birdi be.
Hmm. Hadi. Hem öldüm hem de öldürdüm. Yok böyle işte. Hadi. Haddini aşma bence. Aa. Ah. Hayır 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 hayır. O mavi yıldız onlar bir ama berabersek onlar kazanmış oluyor. Uy. Ne? Heh. Ha ben şöyle saklandım. Hadi. Oraya gidiyordu. Ben onu doğru attım, iyi oldu. E artık siz şuraya da saklanamıyorsunuz. Ne olacak? Kazandık. Son tur. Son tur. Aa, ben bu haritayı seviyorum. Burayı, bunu aldın mı? Bakın şuradaki duvarı görüyor musunuz kalenin önündeki? Orayı kıracağım Frank'in özel gücüyle ve bam. Gol gol gol. Niye Dynamike almadın, onunla da aynı şey yapabilirsin diyorsanız, bunun aksesuarı kendisine doğru geçir, getiriyor ve canı daha fazla. Ama biraz daha yavaş. Hı? Uy. Oo. Hı. Ah. Hı. Aha. Hı. Aha, dondurdum. Vurun. Vurun. Heh. Atın atın. Atın. Atın lütfen atın. Dalga geçiyor ya şu an. O yüzden atamayacak. Dedim. Hı. Uy, az önce çok güzel çektim. Hı hı. Neyse. Çalıştım en azından hayatta kalmak için. Ana. Hadi hadi hadi.
Hı? Uy. Hı? Bu duvara kırmadım. Em. Azıcık yardım. Hadi. Bak Mortis. Koru lütfen. Heh. Şimdi de koruyabilirsin. Biz de varız. Ama o yüzden bu savunma abi. Sakın da titredi. At lan. Aa, onu nasıl asamadın? İşte bu. Hadi. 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 Topluca hasar verdi. Aha işte iyi diyor. Evet. At. İşte bu. Bu kadar. Ben sana bir sürpriz yapayım. Sürprizi yapamadım. Çünkü sürprize gelecek arkadaşım hem başka bir şeyle ilgileniyordu. O yüzden ben de bunu yapacağım. Onun canı niye, niye her şeyin canı bir olarak gözüküyor?
You can't get away from me!
Neden böyle bir şey? Arkadaşlar dur. Bir tur daha gireyim. Canı gene birse hata. Hocam. Aa. Arkadaşlar görüyorsunuz oyun baklı. Bizim canımız da bir. Dur bir. Hani şu sol üstte yüzdesi yazan var ya. Boşun. İşte ona bir bakacağım. O da birse. Ha, bir tane mod var. O yüzden mod açmışlar. Tek vuruşta olsun diye. Orada yüz yazıyor. Dur bir, böyle eğlencesi kalmaz ki. Neyse, görüşmek üzere. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmadan aş unutmayın aşağıdan. Yani görüşmek üzere.